Afacan Kahramanlardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bu oyunumuzun kaldığı yerden devam ediyoruz. Üçüncü chapter'a geçtik ve üçüncü chapter'ın ilk bölümünü oynuyoruz. Bakalım ne olacak? Hadi hep beraber göreceğiz şimdi. Şimdi ne diyor? Skater kayak mayaktan bahsediyor.
Oh, <laughs> goody.
Ne olacak?
Oh, the ice looks frozen over. Let's check.
O buz tamamen, su tamamen donmuş.
Hmm. Perfect!
Kontrol ediliyor. Çok süper.
It's going to be a good skating session.
Burada çok güzel kayabilirim diyor.
<laughs>
Hadi onun güzelce kaymasını mahvedelim. Diyor ki find a way to mess with the frozen pool. Diyor ki donmuş havuzu mahvedecek bir yöntem bul diyor, tamam mı? Arkadaşlar biz bunu çekiçle kırabiliriz ama farkına varır. Ondan sonra tuz serperiz, tuz tuz. Zaten şeylere baktım.
I will get you now, rat, and skin you alive!
Abo! <laughs> O da neydi be? Of! Beni yakaladı, gördünüz mü?
Biliyor musun söylüyorsun?
Evet, kaçtım.
Yukarıdaki mi kapı? Kapı karşıda.
Evet, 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 evet. Arkadaşlar burada su sanırım buralarda bir yerde olması lazım.
Ben biliyorum ben. Aha!
Evet.
Su su.
Şimdi biz bu tuzu nereye, suyun, suyun içine koyacağız biliyor musun?
Su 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 su. Evet biliyorum.
Çünkü eğer suyun içine koymazsak şey yapıyor. Şimdi, şimdi bunu al. Biz tuzu direktmen serpiyorduk. Tamam mı? Direktmen kırılıyordu. Bak birazdan yan tarafta göreceksiniz. O da farkına varıyor. Hayır!
My house, you little brat!
Buraya dökeceksin ha.
Evet, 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 evet.
Artık o taraftan gidebiliyorsun.
Oo, mis mis.
O taraftan artık gidebiliyorsun.
Evet arkadaşlar, daha önce biz tuzu direktmen döküyorduk ve kırılıyordu. Öğretmen de farkına varıyordu. Bu arada ben de onu size göstereyim. Öğretmen gelinceye kadar daha önceki yapamadığımız bölümleri gör, göreceksiniz birazdan. Evet, hadi sen kay bakalım, kay kay. Ne haber? Nasıl gidiyor oradan lan?
La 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 la.
Oh mis mis, birazdan görürüm ben seni.
Ha kendimizi gör.
<laughs> La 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 la.
Evet, ben de oradayım bak. Hop.
Bye bye.
<laughs>
Buz gibi ağlıyorsun.
Ooh. Oh. Ooh.
Çok soğuk. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bizden bu kadar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Bir de like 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 it. Like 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 it. Like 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 it. Bye bye.